Arayan var mı?
Aramadı. Kızım. Çok özledim seni bebeğim. Canım, bir tanecik yavrum, canım, canım. Bir gelişme var mı?
Efendim?
Bir gelişme var mı?
Bu Sinem'le Yeliz'in olayla hiçbir ilgisi yok.
Ee, neden öğrenmek istedi kadınların isimlerini?
Ya Şirin'in adını sormadı bile. Amacı Onur'u karısının gözünde bitirmekti. Yeliz'i de zaten patronun gözünde bitirmek için sordu.
Behzat niye çocuğu bırakmıyor o zaman?
Belki başka bir hesabı var.
Kulübeden bir sonuç çıktı mı?
Hmm. Adamı gören biri var. Ama ona da gösterecek bir şeyimiz yok.
Alo, gene ben. Beni Onur'a bağlayın.
Arıyor.
Onur.
Buradayım.
Beni arayan polis orada mı?
Kızım nerede? Kızıma bir şey yapma. Sakın yapma. Yoksa seni bulurum.
<laughs> Kızım burada, korkma. Sen soruma cevap ver. Polis orada mı?
Burada.
O geçsin mikrofona.
Ne oldu lan?
Senin rütben ne?
Ne yapacaksın?
Behzat yayındasın.
Sinirlenmene gerek yok. Muhatap olduğum kişiyi merak ettim sadece.
Ben de seni merak ediyorum lan. Ne iş yapıyorsun sen?
Boş gezenin boş kalfasıyım.
Ha, boş zamanlarında da küçücük çocukları mı kaçırıyorsun lan sen?
Evet. Senin çocuğun var mı? Ne oldu? Sustun. Anlaşamıyor musunuz yoksa? Yüzüne bakmıyor mu seni?
Kızı bırak.
Birileri seninkini bırakmadı herhalde. Sesin değişti.
Kimsin lan sen?
<laughs> Sinirlenme. Benim işim seninle değil zaten.
Seni yakalayacağım lan ben.
Onur.
Söyle.
Geçtiğimiz Ağustos'ta Antalya'ya gitmiştiniz. Orada biriyle karşılaştın. Arkadaşın. Hatırladın mı?
Evet.
yirmi Ağustos'ta bir olay yaşadınız. Hatırladın mı?
Ne olayı hatırlamıyorum.
Hafızanı zorla biraz. Bir kız vardı. Yüzücü.
Evet.
O gece arkadaşın kızla birlikte oldu, değil mi?
Bilmiyorum.
Bilmen lazım. Sen de oradaydın. Saat kaç?
Altı.
Oradaki arkadaşın ismini bir tek sen biliyorsun. Yanındaki polise bahsetme sakın. Saat yirmi üçte Kurtuluş Parkı'nda olacak.
Tamam, getiririm.
Getirmen yetmez. yirmi üçte Kurtuluş Parkı'nda o arkadaşının cesedini göreceğim. Yoksa kızın ölür.
Buna müsaade edeceğimi mi zannettin lan sen?
O adam yaşamayı hak eden biri değil. Bir tercih yapman gerekirse bence kızını tercih et.
Şşş! Nereye lan?
Hiç.
Sabahtan beri bunun hazırlığını yapıyormuş araya.
He.
Kimden bahsediyor? Antalya'ya birlikte gittiğin arkadaşın kim? Anlat çabuk.
Savcı hanım anlatamam. Kızımı öldürecek.
Kızımı öldürecek. Sen de bunlarla beraber mi gittin Antalya'ya?
Hayır, ben onlarla birlikte gitmedim. Onur şeyle beraber
Meltem sakın, sakın söyleme. Kızımızı öldürecek.
Sen ne yapacaksın lan? Gidip adamı mı öldüreceğim be? Bak oğlum, bizim beş saatimiz var. Bana isim lazım, isim.
Söyleyemem. Kızımı öldürecek.
İnan bana böylesi daha kolay olacak. Söyle bana. Adı ne? Hı?
Yılmaz.
Meltem! Niye söyledin?
Soyadı ne bunun?
Yılmaz Aşar. Başkomiserim lütfen kurtar kızımı.
Tamam.
Bir tek sen kurtarabilirsin.
Tamam.
Savcı öyle söyledi.
Tamam, tamam.
Kurtarabilir değil mi?
Sakin ol. Sakin, sakin ol!
Bir tek sen kurtar. Yalvarırım lütfen.
Sakin ol! Nerede lan bu adam?
Tuvalete gitti.
İyi de tuvalet değil ki orası.
Nere?
Arka çıkış.
Yapma.
Nasıl hiçbir şeyden haberin yok lan? Sabahtan beri bütün millet bu olayı konuşuyor.
Yok vallahi, radyo dinlemem ki ben.
Radyo dinlemem ki ben. Şimdi oldu mu haberin?
Ee, var da...
Daha ne oğlum daha? Seni öldürmek isteyen kim olabilir? Sen onu söyle.
Bilmiyorum. Onur burada mı? Belki onunla konuşursak bir şeyler hatırlarız.
Yok canım.
Onur'un kızını kaçıran kişiyle bir şekilde bir bağlantın var. Antalya'ya beraber gitmişsiniz. Orada ne oldu?
Kamp yapmaya gitmiştik. Ben ısrar etmiştim.
Ne kampı lan?
Orada çok güzel koylar var. Çadırı kuruyoruz, birkaç gün durup geri dönüyoruz.
yirmi Ağustos'ta ne oldu peki?
yirmi Ağustos mu? Ben orada değildim. İznim on üç ile yirmi üçü arasındaydı ama acil bir iş için beni çağırdılar. Beş gün kalıp geri döndüm.
Bu tarihte bir hata olmuş olabilir. Ama adamın biri Onur'un kızını kaçıracak kadar kafayı çizdiyse mutlaka bir şey yaşandı.
Yok, herhangi bir şey olmadı. Zaten orada birkaç kişi vardı kamp yapan. Onlarla da pek muhabbetimiz olmadı.
Onlardan tanıdıklarınız var mıydı?
Evet. Serkan vardı. Onu tanıyorum.
Serkan kim lan?
Onur'un kankası. Bir şey olduysa mutlaka bu işin içinde o da vardır. Serkan çılgın bir tiptir. Sağ solu belli olmaz.
Sende adresi var mı?
Var.
Adresini alayım.
Ertuğrul Gazi Mahallesi.
Abi Serkan öldürürse çok pis tongaya düşeriz ha.
Saat kaç lan?
Dokuz buçuk.
Yürü lan yürü.
Ne oldu oğlum, anlatsana.
Kızım kaçırıldı.
Madem kızın kaçırıldı, ne yapıyorsun burada? Gidip arasana. Geçiyorsun la benimle. Aa, ne yapıyorsun lan? Aa! Dur lan, dur lan!
Öldüremedim. Yapamadım. Öldüremedim.
Bacağım.
Ambulans çağır lan.
Öldüremedim.
Ah, Ne yaptın lan?
Yapamadım.
Ah, ah, bacağım.
İyi misin lan? Hadi lan hadi, sen çağırana kadar hep öldü lan.
kırk beş otuz dört merkez, kırk beş otuz dört merkez. Yaralama. Acil ambulans, tekrar ediyorum. Yaralama var, acil ambulans.
Yapamadım. Öldüremedim.
Bırak lan bıçağı.
Öldüremedim.
Öldüremedin ama bacağım.
Yapamadım. Öldüremedim.
Ağustos'un yirmisinde ne yaptınız lan? Kampta.
Yılmaz'la Onur kampa geldiler. Yılmaz birkaç gün kaldı, döndü. Onur'la takıldık, bir şey olmadı.
Ne yaptınız lan, ne yaptınız?
Ben bir şey yapmadım. Onur yapmıştır belki.
Geleceğim lan. Geleceğim. Çık lan dışarı.
Anlat lan. Anlat. Kızının hayatını kurtarmamı istiyorsan yirmi Ağustos'ta ne oldu? Anlat lan.
Tamam. Biz, biz o gece çok içmiştik. Sonra Ser- Serkan'la beraber sahile indik. Kafalarımız falan iyiydi. Orada bir kadın vardı, denize giriyordu, yalnızdı. Uzunca bir süre seyrettik onu. Sonra kız denizden çıktı. Serkan buna yazıldı. Kız ilk başlarda yani karşılık veriyor gibiydi. Geldi, yanımıza oturdu, muhabbet ettik falan. Sonra Serkan kıza sarkıntılık etmeye başladı. Sonra ben kızın istediğini de zannettim. Serkan biraz daha ileri gidince kız tersledi bunu. Sonra Serkan bununla birlikte olmak istedi. Kız buna bir tokat attı. Bu geri zekalı da kızı zorla yere yatırdı. Yapma dedim. Ama kafamız çok iyiydi. Bana sen yapmayacaksan git dedi. Ben de çok sarhoştum. Ayrıldım oradan. Sonrasını bilmiyorum sonra. Serkan bir şeyler yapmış olabilir. Zaten ertesi günde apar topar ayrıldık. Bu.
Bu. Bu.
Aa, yapma!
Kimdi lan tecavüz ettiğin kadın?
Ben bir şey yapmadım.
Anlat lan! Anlat!
Tecavüz etmedim. Kendi istedi.
Nasıl tecavüz etmedin lan? Basbayağı tecavüz etmişsin. İsim ver lan bana, isim!
Adını hatırlamıyorum. Aa!
Onur'un kızını kaçıranlarla bu olayın bir ilgisi var lan. Anlat! Anlat!
Hatırlamıyorum.
Anlat lan! Kızımı öldürecekler!
Yemin ediyorum hatırlamıyorum. Aa!
Anlat lan!
Aa! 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 Aa!
Ölü taklidi yapacağım lan.
Anlamadım.
Neyi anlamadın lan? Ölü taklidi yapacaksın işte. Kurtuluş Parkı'nda ölü taklidi yapacaksın. Adamların istediği bu değil miydi? Buydu.
Abi emin misin ya?
Ya Harun, bak sağ tarafımdasın, elimin tersiyle o ağzının ortasına bir tane koyacağım şimdi.
Aga saat on bire on var ya.
Bekleyeceğiz la.
Herif de manyamış la. Öldür anladık da öldür parka getir ne ya?
Şşş, bizimkiler geliyor.
Behzat! Behzat! Dur! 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 Behzat! Behzat ne yapıyorsun? Çocuk adamın elinde, bırak şimdi onu.
Alın lan bunu, hastaneye götürün. Elimde kalacak şimdi. Siz de benden haber bekleyin. Biz radyoya gidiyoruz.
Ne oldu?
Geç şöyle otur lan.
İyi de benim ne suçum var? Ben bir şey yapmadım ki.
Nasıl yapmadın lan? İtin biri kıza tecavüz etti. Sen de öyle mal mal baktın işte.
Ben bilemedim. Öyle olacağını bilemedim.
İyi de arayan erkek. O kim?
Kim olacak be? Babasıdır, sevgilisidir, kocasıdır, anasıdır, danası. Sayı mı daha kim?
O arıyor.
Onur ne yapıyorsun sen? Biz seninle ne konuştuk?
Yalvarırım bırak kızımı.
Sözünde durmadın. Beni kandırdın. Kim verdi bu aklı sana? O polis mi?
Evet.
Yanında mı?
Ha, buradayım lan.
Senin yüzünden adam kızını kaybediyordu. Hiç mi vicdanın yok senin?
Öldürmesine izin mi vereceğim sandın?
Nedenini anlatmadım sana.
Anlattı.
Sence ölmeyi hak etmemiş mi?
Buna sen ya da ben karar veremeyiz.
Biz karar vermeyecektik zaten. Onur karar verecekti. O da yanlış tercih yaptı.
Kız nerede lan?
Yanımda.
Sesini duymak istiyorum.
Baba. Baba seni çok özledim.
Kızı bırak lan.
Serkan ölseydi kız şimdi evindeydi.
Daha ne istiyorsun lan?
Artık hiçbir şey istemiyorum.
İyi de amirim, hangi fotoğrafları alayım?
Hepsini Allah, hepsini, hepsini.
İyi de ne işe yarayacak?
Ya bir tane görgü tanığımız var işte. Ona göstereceğiz.
Tanıyabilecek mi peki?
Bilmiyorum vallahi ama elimizdeki tek şans o. Senin karın nerede?
Bilmiyorum. Kurtuluştan sonra görmedim.
Hadi la hadi hadi hadi. Onur, şu Serkan'la ortak arkadaşlarını bir göster bakalım teyzeye.
Bu değil. Bu da değil. Bu da değil.
Abi Serkan diğer bacağından bıçaklamış bu.
Bu değil. Bu da değil.
Sen beceremedin, ben yapayım dedim. Ben de yapamadım.
Bu da değil. Çabuk çabuk ver çocuğum. Hı. Evet, bu.
Yılmaz bu.
Sen emin misin teyze?
Eminim.
Abi doğru söylüyor Yılmaz bu ya. Ben biliyorum bunun evini.
Yürüyün lan.
Öfke yangınlarından kurtulsam, kendi kıyılarına yakın bir yerde, toz pembenin üstüne bassan, gök mavinin altında uzansan, uzak geliyor hayatın uzak sana. Yakamam kendimi, yakamı bıraksana. Hayaller içinde gün görmeye bak, saklı kalan güne can vermeye bak.
Parıldayıp duran
Merhaba babacık.
Dur, dur!
Ne oluyor?
Bir şey oldu yok, bir şey oldu yok. Kalk, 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 kalk.
Korkma, bir şey oldu yok. Oyun oynuyoruz, korkma, tamam mı?
Anne, anneciğim seni çok özledim. Baba seni çok özledim.
Telefonda benimle konuşan dangalak sen miydin lan?
Bendim.
La oğlum hasta mısın sen?
Ben değilim, onlar hasta.
Kim lan onlar?
Serkan'la Onur.
Serkan'la Onur. Senin Antalya'daki olayla ne alakan var lan?
Serkan Hilal'e tecavüz etti.
Hilal kim lan?
Tecavüz edilen kişi.
Nerede şimdi?
Öldü.
Öldü.
Hı hı.
Ha. Peki sen nereden biliyorsun lan orada olanları?
Sevgilimdi.
Sevgilindi. Yani sen sevgiline tecavüz etmelerine müsaade ettin öyle mi lan?
O sırada sevgili değildik. Sonradan tanıştık. Başlarda her şey normal gidiyordu. Çok içiyordu. Bir gece sarhoşken anlattı her şeyi. yirmi Ağustos'ta denizden çıkmış, kamp yapılan bir yerdeydim dedi. Serkan orada tecavüz etmiş. Yanında biri daha olduğunu söyledi. Adını bilmiyordu ama tarif etti. Onur olduğunu anladım.
E peki niye mahkemeye gitmemişler?
Herkesin duymasını istememiş, utanmış. Ben yardımcı olmak istedim. Bulmamı ister misin diye sordum. İstemedi.
E tanıdığını niye söylemedin lan?
Ne yapacağımı bilemedim. Serkan da Onur da hovarda insanlar. Serkan içince sapıtır. Hilal uyku problemi çekiyordu. Bu yüzden uyku ilaçları kullanırdı. Bir gece yine fazlasıyla ilaçlardan almış uyumak için. Uyanamadı.
Yaşadıklarından sonra depresyona girmişti. Bana anlattığından dolayı ona kötü gözle baktığımı düşünüyordu.
Sen Onur'dan ne istedin lan?
İnsanların başına felaket gelmedi mi ne olduğunu anlamazlarmış. Serkan suçluysa Onur da ona yardım etti. O da suçlu.
Ha, yani sen Onur'a Serkan'ı öldürtmeye çalıştın öyle mi lan?
Evet.
Oğlum sen niye yapmadın lan?
Radyodan herkesin duymasını istedim. Herkes ne mal olduğunu anlayacaktı. Herif patronun karısıyla bile yattı.
Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Nesin sen?
Kıza yazık olur diye düşündüm.
Kızı çok önemsiyordun. Niye kaçırdın lan?
Dilek beni tanır. Ben de onu tanırım. Birbirimizi severiz. Onun kılına zarar vermedim. Vermezdim de.
Vermezdim de. Ya oğlum, kızın anası senin yüzünden kafayı yedi lan. Birini yaraladı lan.
Omlet yapmak için yumurtayı kırmak gerekiyor.
Omlet yapmak için yumurtayı kırmak gerekiyor. Kırarız. Çift sarılı mı seviyorsun sen? He? Bak bunlar çift sarılı ha. Omlet yapmak için yumurtayı kırmak gerekiyor ha?
Tebrikler.
Sen niye gitmedin?
Seni bekledim.
Niye?
Beni eve bırakırsın diye.
Aç mısın?
Açım. Ama öyle bir yerlerde oturarak yemek yiyelim. Arabada falan yemek istemiyorum.
Biz seninle ne zaman arabada yemek yedik ki?
Ne bileyim geçiştirirsin diye diyorum.
Savcı Hanım, biz sizi ne zaman geçiştirdik?
Araba alacağım. Artık ben seni bırakırım.
Sen araba kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum. Yani biraz. Öğretirsin işte ne güzel.
Ha, vaktimiz varsa öğretiriz.
Hı. Aa yaptın yani böyle döndün beni eve bırakırken. Döndük.
Ha, el freniyle.
Ha, onu yapmayı öğrenmek istiyorum.
Debriyaj ne tarafta?
Hmm. Solda. Hı.
Sağdaki ne peki?
Gaz.
Ortadaki?
Fren. Bu da el freni.
Güzel. Yani onları öğren, sonra o el frenine biz geçeriz.
<laughs> Tamam.
Hattımızda bir dinleyicimiz var. Ha.
Babacık.
Berna.
Seni dinliyorum her gece babacık. Çok güzel şarkılar çalıyorsun.
Bir parça ister misin?
Yok, sesini duymak istedim sadece.
Neredesin?
Uzaktayım ama buradan da çekiyor radyo, merak etme.
Bir parça iste Berna.
Sen seç, dinlerim ben. Seni seviyorum babacık.
Ben de seni seviyorum Berna.
Sadece ikimizin uyandığı saatlerde duruyor zaman. Çünkü sadece sen tutuklarsın beni, apansız uyanış gibi.
Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni uzanmış küçük ellerin. Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni senin küçük ellerin.